Hay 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 hay. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Bir kez daha Aydın'da bir gastronomi festivalinde böyle coşkulu, böyle güzel bir ortamda bulunmanın keyfi içindeyiz. Toplumun tüm kesimlerini, Efeler halkının hepsini kucaklayacak bir festival olma yolunda ilerliyor. Şimdi şu standları gezin, konuklarımızı görün, emin olun size de iyi gelecek.
Bugün ikincisini gerçekleştiriyoruz. Geçen sene hatalarımızı gördük. Bu sene onları yapmamak için çaba sarf ediyoruz. Bu seneki konumuz geçen sene zeytinyağı ve enginardı. Bu sene doğal besine ulaşımla ilgili ana konumuz. Gelişime katkı olan bir festival bu. Ama bizde bir farklılığı daha var. O farklılığı da şu. Biz toprağa ektik. Topraktan enginarlar, şevketi bostanlar hepsi üretildi. Topluyoruz şimdi onları, hasat yapıyoruz. Fabrika kurduk. O fabrikada yalnız kadınlarımız çalışıyor. Yalnız kadınlarımız. O fabrikada onlar mamul hale geliyor, konserve haline geliyor. O doğal gıdanın toplumla en ucuz şekilde buluşmasını sağlıyoruz Efe Bakkalımızda. Bu böyle büyük bir proje. Bu projeye destek olduğunuz için, her zaman yanımda olduğunuz için Efelerli halkıma, kadınlarımıza çok ama çok teşekkür ederim. Bu festival burada birlikteliğimizi, dostluğumuzu, kardeşliğimizi, dayanışmamızı sağlamasını diliyorum. Hayırlı olsun diliyorum. Güzel bir hafta sonu geçirelim hep birlikte. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Çocuklar, güzel günler, biz güneşli günler.
Başkanım buraya bakalım.
Yenilebilir otu kırsaldaki toprak analarımıza pişirttik. Ve pişirirken de bunları fotoğrafladık.
Aydınlı hanımlara Efeler'de yaşayan hanımefendilere sormak istiyorum. Hem çorbasını, hem pilavını, hem de sarmasını. Bravo. Harika, harika. Tebrikler. Evet Seda Hocam. Çocuk.
Bu kültürel bilginin aktarımıyla ilgili sıkıntılar olduğunu görüyoruz. Yani ne yapmanız gerekiyor? Lütfen bu bildiğiniz otları, tanıdığınız otları ve pişirme tekniklerinizi kızlarınıza, gelinlerinize, torunlarınıza öğretin.
Turizmi de tabana yayarız. Yani halka yayarız. Sadece 3-5 tane otel sahibi bu işten para kazanmaz. Bütün halk kazanır bu işten parayı.
Efeler Gastronomi Festivali'nde olmaktan çok mutluyum. Başta Sayın Belediye Başkanımıza bu festival için ve Efeler halkına çok teşekkür ediyorum.
Ayrı birer menü yapmaları, yani bir Efeler Diyarı menüsü ne kadar hoş olur.
Her restorana ikişer, üçer, birer tane böyle bu geleneksel yemeklerimizden görevlendirme yapalım diye düşünüyoruz.
Mahcup ettiniz beni böyle. Efendim hoş geldiniz. Sinir sokmadınız yani.
Yok.
Harika.
YSK'nın J harfini bile duymak istemiyoruz galiba. Yok.
C'sini bile duymak istemiyorum.
Ha, istemiyor. Ya biz erkekleri bile işi bırakmadık yani.
He.
Erkekler tuttuğu işi yarım bırakıyor, kadınlar tuttu mu koparıyor. Şey bak, bu
Burası çok farklı bir yer. Ben İstanbul'dan geliyorum. Evet. İstanbul çok karışık.
Evet.
Ne idüğü belirsiz insanların olduğu, yaşaması çok zor olan bir yer.
Evet.
Orada duygularınızı bile ifade ederken hep böyle saklıyorsunuz, cesaret edemiyorsunuz.
İşte sakladıkça saklanıyor, saklamayacağız. Neyse böyle laf. Şimdi ben buraya geleceğim, Yusuf Bey izinli, ben başkan çağırmış diyeceğim, ben gidiyorum derim o kadar.
Siz Jülyen'i mülyeni de bilirsiniz zaten. Süpersiniz. Ben de şef değilim zaten. Ben de sizler gibiyim. Sonradan bu işlere girdim. Kavurmayacağız. Limon yerine turunç suyu koyuyoruz. Ben oynamayı çok severim dedim. Kocam da izin veriyor dedim. Kocan izin. Sarı renk turuncu iştah açar çünkü. Şefler turuncu renk yapar. Çünkü turuncu hep iştah açar. Kızlar süpersiniz. Herkese bir tadımlık verelim dedik. Birer tadımlık.
Çok teşekkür ederim. Müthişti. Evet. Bu hanımefendileri de çok alkışlamak gerekiyor, değil mi? Evet. Benim bir tanelerim. Bir ilke uğruna gece gündüz, inanın o soğukta dahi o çadırda o inançları uğruna mücadele ettiler. Onları yürekten kutluyorum, yürekten. Onların inançlarıyla o davayı kazandık. Onların o inançlarıyla, tutarlılıklarıyla. Hani ben hep diyorum ya işte hanım evi açıyorum, kreş açıyorum, kitap kafeleri açıyorum, kadınların çalıştığı fabrikaları açıyorum. Hep kadınları çalışıyorsun diyorlar. Evet. Onlar olmasaydı kazanamazdık biz bunları. Siz olmasanız kazanamayız. Bu ülkeyi siz düzelteceksiniz, biz değil. Erkekler beceremedik.
Siz düzelteceksiniz, siz kadınlar. Sizi mutlu etmek bizim görevimiz. Siz mutlu olursanız bu ülke mutlu olur, aile mutlu olur. Böyle diye diye erkeklerden oy alamayacağım, mahvolacağım yani.
Biz kadınlar yeteriz diyor.
Evet. Onları bize bırakın dersiniz diye bekledim ama hiçbir şey.
Karalar bağlıyorum. En yakın dostum.
Ben değilim, süper kadınsınız. Yapısı olduğu için aklıma şey geldi. Ben tabii Diyarbakır'dan geldim. Onlar salça da koyuyorlar ya da yoğurt birazcık.
Domates rendeledim. Bir de sevgimi kattım tabii içine.
Zeynep Can'dan farkındalık ödülü. Zeynep hoş geldin.
Zeynep'e çok teşekkür ederiz. Yani onların çocukları ve aileleri için yaptıkları mücadeleden dolayı hepsine sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Yani çok duygulu bir durumdayım şu anda. Onlar her cumartesi günü Efeler Belediyesi'nin mutfağında yemeklerini yapıyorlar. Haftalık yemeklerini yapıyorlar çocukları için. Yani öyle onlara her türlü fırın, her türlü şey aldık. Aldım yani. Onlar için her şeyi yapıyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Evet. Tebrik ediyorum. Kutluyorum. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Başarılar diliyorum. Kutluyorum. Kutluyorum. Tebrik ederim. Ödül törenimiz pazar günü. Pazar günü de bekliyoruz hep beraber. Başarılar diliyorum. Sağ olun.